Şimdi biz sizi son yıllarda daha çok sinema ve dizi performansınızla görsek de aslında tiyatronun herhalde gönlünüzdeki yeri çok ayrı. Çünkü bütün sanat hayatınıza da baktığımızda Gönül Ülkü Gazanfer Özcan'la başlayan, Kenterler'le, Ferhan Şensoy'la, orta oyuncularla, Hadi Çaman'la devam eden bir tiyatro kariyeriniz var. Çok emek vermişsiniz ve siz de çok beslenmişsiniz bu ortamdan. Şimdi ilkler hep çok önemlidir ya, sizin tiyatroya ilk adım atma hikayeniz nasıl gerçekleşti? Soru gelsin. Demet Akbağ'ın tiyatro hayatı nasıl başladı?
Tiyatro hayatı aslında belki de farklı farklı yazılı basında ya da yine böyle programlarda çok fazla anlatmışımdır. Bilenlere tekrar olacak belki ama önce Gönül Ülkü Gazanfer Özcan Tiyatrosu benim amatör olarak sahneye çıktığım ilk tiyatro. O tiyatroda ilk yılımı amatör olarak Kimse Durduramaz adlı oyunla ilk sahneye çıkışım. Bir yıl sonra, bilmiyorum sorularınız arasında var mı? Bir yıl sonra da konservatuvar başlıyor.
Evet.
O tipik hamili kart yakinimdir <laughs> durumuyla gerçekleşen bir tanıdığımız aracılığıyla benim Gönül Ülkü Gazanfer Özcan Tiyatrosu'na gitmem, orada oyunu izlemem, hatta oyunun başlamasına bir hafta kala gitmişim tiyatroya, oyunu izliyorum. Ne yapacak bu kızımız da işte yetenekli bir kız dediler ama oyunda da her şey hazır. Artık oyun başladı. Demet'e nasıl yer bulacağız derken işte yine canım nur içinde yatsın Gazanfer Bey'in ve Gönül Hanım'ın bana sunduğu bir hediyedir oradaki küçücük rolüm. Gazanfer Bey dedi ki ben buraya küçük bir rol yazayım. Hatta onu da yani çok da detaylandırmam ne kadar uygundur bilemiyorum ama detaylandıracak olursam eğer ben söyledim.
Vaktiniz var, lütfen rahat hissedin.
Şöyle bir şey olabilir mi acaba diye. Bugün bile hala şaşarım. Onu nasıl bulup da cesaret edip Gazanfer Bey'e söyleyebildim. Dedim ki üç perde oyun, ikinci perdesi böyle bir otelde geçiyor. Ben burada dedim hani odaları temizleyen birisi olabilirim dedim ve o oyunla, Kimse Durduramaz oyunuyla tiyatro hayatım başlamış oldu.
Artı 30 devam edelim.